Evet kıymetli izleyicilerimiz, gene akşamın 9'unda sizlerle birlikteyiz. Akşamın 9'unda yayına başlamaktaki amaçlarımızdan bir tanesi Amerika'da şu anda yanılmıyorsam saat 11'e 10 var. Amerika'ya bir canlı yayın bağlantımız olacak, konuklarımız olacak. Evet, biz konuklarımızı bekletmeyelim. Konuklarımızdan İZFAŞ'ın başarılı genel müdürü Canan Karaosmanoğlu Alıcı'yla tekrar birlikte olacağız. Canan Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Mehmet Bey, Coverings Fuarı'ndan Afyon'a ve tüm Türkiye'ye selamlar.
Evet, biz normal şartlarda akşamları yayın yapmıyoruz. Çünkü mesai bizim normal şartlarda 6'da bitiyor. Yani evet, gazetecinin saati olmaz ama biraz sektörel bir yayın organı olduğumuz için saatlere uymaya çalışıyoruz. Ama sizin orada yanılmıyorsam saat şu anda 11'e 10 var galiba.
Evet, şu anda tam 11.
Evet, 11. Canan Hanım, Marble'ı başarıyla, kazasız belasız bir şekilde bitirdik. Ben öncelikle Marble bittikten sonra daha siz standlar kalkmadan, bloklar kalkmadan, makinaların kurumları bitmeden bir sonraki yıla 2023 Marble Fuarı'na hazırlık için Amerika'da Las Vegas'ta Coverings Fuarı'ndasınız. İsterseniz öncelikli olarak bir Marble'ın son durum değerlendirmesini, size olan geri dönüşleri bir alalım. Sonra Coverings'le devam ederiz.
Tamamdır. Bildiğiniz gibi 30 Mart 2 Nisan tarihleri arasında 27. Marble İzmir Doğal Taş ve Teknolojileri Fuarımızı gerçekleştirdik. 1015 katılımcımız oldu. Toplam 145 ülkeden ziyaretçi vardı. Birleşmiş Milletler'e kayıtlı 193 ülke olduğu düşünülürse dünyanın 3'te 2'si Marble Fuarımızdan içeri girdi. Bir ticaret maksadıyla Marble Fuarımızı ziyaret etti diyebiliriz. Bu bizim için çok sevindirici. Toplamda 78 bin ziyaretçimiz oldu 4 gün boyunca. 1138 blok taş geldi ve tamamı satıldı. Ayrıca makina ve teknoloji firmalarımız da bu sene yine C holünde içeride yer aldılar. Bu da bizim verdiğimiz bir taahhüt, bir sözdü. Bunu da yerine getirmiş olduk.
Tahmin ediyoruz ki sektörümüz için Fuar İzmir'de, Marble İzmir fuarımızda iyi bir ticaret mecrası yaratabildik. Umarım sektörümüz bütün sene boyunca bir sonraki Marble fuarına kadar bunun bereketini görür.
İzmir bu olaydan çok mutlu. Emin değilim ama İzmir basınından takip ettiğim kadarıyla 1 milyon doların üzerinde bir işlem hacmiyle gerek doğal taş sektörü gerekse İzmir ekonomisi karşı karşıya kaldığı noktasında medyada haberler yer aldı. Ne kadar bir işlem hacmine ulaştık bu 4 gün boyunca? Bu konuda da bir bilgi alabilir miyiz?
Buradaki işlem hacmini ikiye ayırmak lazım. Bir, fuarın içerisinde katılımcılarımızla ziyaretçilerimizin arasında olan sıcak satış ve aynı zamanda yarattığımız ticaret platformu sayesinde de bir network ve iş insanlarının bir araya gelmesi. Yani ürünü sergileyenle ürüne talip olanın bir araya gelmesi ve uzun süreli satış işlemlerinin gerçekleştiriliyor olması. Burada tabii 1 milyon doların çok çok üzerinde, yani yüz milyonlarca dolarlık bir işlem hacmine sahip olmuşuzdur. Çünkü 1138 blok taşın tamamı satıldı, makinalarımız satıldı. Aynı zamanda işlenmiş ebatlı taşlarımızda güzel anlaşmalar yapıldı. Yani yüz milyonlarca dolar sadece fuarın kendi Türkiye ekonomisi için yarattığı ticari hacim diyebilirim. İzmir için yarattığı ticari hacim, yani bu işin ikinci dolaylı tarafı da bütün otellerimizde oldu, bütün restoranlarımızda oldu, esnaf çok mutluydu. İzmir 145 ülkeden ziyaretçi ağırladı. Bu da İzmir'e yakışıyor zaten. Zaten İzmir Türkiye'nin fuarlar şehri. Türkiye'de ilk fuarın düzenlendiği şehir. Sonuç olarak hem ülke ekonomisine hem İzmir ekonomisine çok çok olumlu katkıları oldu dev fuarımızın diyebilirim.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer de bu anlamda çok gayretli. İZFAŞ yönetimi de çok gayretli, çalışanlarımız da çok gayretli. Ama bir talihsizlik yaşadığımızı düşünüyorum. Bu Çin'de düzenlenen Xiamen Fuarı, fuardan bir 20-25 gün önce iptal edildiğini duyursaydı, Avrupa'dan ve dünyanın değişik ülkelerinden katılımda bir artış söz konusu olabilirdi. Ama tam fuarın ikinci günü Xiamen Fuarı iptal edildiğini duyduk ve söylediler. Böyle bir açıklama yaptılar. Bu anlamda bunu bir talihsizlik mi olarak görüyorsunuz? Yoksa İZFAŞ uluslararası platformlarda nasıl bir mücadele veriyor? Bir satranç oyunu mu var ortada?
Öyle görünüyor. Zaten Çin'deki Xiamen Taş Fuarı'na baktığınızda orada çok ciddi bir Türk üreticilerimizin katılımı mevcut. Çünkü Çin önemli bir alıcı. Ama bunu Ağustos ayından beri gösterdik ki Çin'in kapıları kapalı olduğu zaman, Çin seyahat edemediği zaman bizim ürünlerimiz yine de alıcı bulabiliyor. Dolayısıyla tek pazarımız Çin değil, Çin pazarına bizim doğal taş üreticilerimiz mecbur da değil. Tabii Xiamen Fuarı'nda ciddi bir Türk katılımı olduğu için Türk taşını da görmek üzere Xiamen'e gidenler böyle bir alışkanlık da olduğu için sizin dediğiniz gibi Mehmet Bey, daha önceden bu iptal ya da erteleme duyurulmuş olsaydı biz 78 bin ziyaretçinin çok çok daha üstünde de çıkardık diye tahmin ediyorum. Fakat buna rağmen yine fuarımız müşterilerle dolup taştı, koridorlarda gerçekten ciddi bir yoğunluk vardı ama daha da önemlisi standların içinde ciddi bir yoğunluk vardı. Yeni müşterilerle çok tanışan firmalarımız var. Yani Xiamen Fuarı uzun bir zamandır yapılmıyor. Bakalım 2023'te nasıl olacak? Dediğiniz gibi bir strateji, bir satranç oyunu var bunun içerisinde. Ama biz sektörümüz ve İSVAŞ bu birliktelikle her zaman bundan daha da ileri, daha da kazançlı olacak şekilde sektörümüzü ileri götürmeye kararlıyız.
Tabii fuar şirketleri birbirlerine geçmek için yarışırken böyle ülkeler arası stratejik kararlar da olabiliyor. Oyun demeyelim artık çünkü gerçekten Çin bir taraftan da koronayla mücadele ediyor ama dediğim gibi isteseydi bunu bir 20 gün önce çok rahatlıkla açıklayabilirdi. Bu da İSVAŞ'ın uluslararası pazarlarda sadece fuar şirketleriyle değil aynı zamanda ülkeler arası siyasi konjektörlerle de göz önünde alınan kararları göz önünde bulundurması gibi hassas bir konu gündeme geliyor diye düşünüyorum. Ben biraz da Coverings'a, Las Vegas'a gelmek istiyorum. Biraz seyahatinizden bahseder misiniz? Kaç saat sürdü? Kaç katılımcımız orada milli katılımla katılıyor? Bu konularda da biraz bilgi alabilir miyiz?
Coverings fuarındayız. İMİB milli katılımı var. 34 İMİB üyesi, 4 EİB üyesi firmamız. Bizim de fuar İzmir'de katılımcılarımız olan firmamız. Burada milli katılım standının içerisindeler. Ayrıca münferit katılan firmalarımız da var. Tabii burası bizimki gibi doğal taş özelinde bir fuar değil. Coverings aslında hani seramiği de ürün grupları içerisinde tutan bir fuar.
Evet, Canan Hanım'ın bağlantısı dondu.
Üretici için çok önemli bir pazar.
Çocuklar bu konuda. Evet.
Biz de o yüzden burada İSFAŞ olarak özellikle Amerikalı mimarlara ve iç mimarlara ulaşacağımız ve böylelikle Amerika'dan alıcı portföyümüzü fuarımıza getireceğimiz müşteri portföyümüzü genişletmek amacındayız.
Peki Canan Hanım, 7 tane de bireysel katılımla katılan firmalarımız var. Bunun yanında makine grubu hiç rastladık mı Türk katılımcılardan?
Surfaces fuarında bir makine firmamız vardı ama burada milli katılım da yok. Şu ana kadar fuarda bir Türk makine firması rastlamadım.
Peki belki taraflı bir soru olacak ama hani ben Türk tarafını tutan birisi olarak Las Vegas'taki fuar organizasyonu hakkında biraz bilgi alabilir miyiz? Nasıl yerleşim düzeni veyahut da katılım düzeyi veya pandemiden hala Amerika etkisi altında mı? Dışarıdan ziyaretçi sayısı ve katılımcı sayısını sağlayabilmişler mi? Bir küçülme söz konusu mu? Biraz büyüme mi söz konusu? Hala eski gücünü koruyabiliyor mu veya gücünden biraz düşme var mı Coverings Fuarı'nda?
Şimdi bizim Marble İzmir'le burayı çok kıyaslamamak lazım. Farklı bir konsept bir kere. Burası bir distribütör fuarı. Aslında burası bir yerel bir fuar. Katılımcısı bütün dünyadan olsa da çok büyük ölçüde Amerika'dan ve burada Amerikalı distribütörlerin ziyaret ettiği bir fuar burası. Yani dünyanın her yerinden Coverings fuarına ürün görmeye gelinmesi gibi bir durum yok. Zaten şu anda Amerika'nın vize politikaları, giriş politikaları sebebiyle böyle bir duruma mahal verecek bir açıklık da yok. Ama organizasyon olarak benim hani fuarcı gözüyle gördüğüm herhangi bir aksayan bir durum yok. Şu anda hani maske zorunluluğu yok mesela. Çok bir uluslararası bir kalabalık açıkçası görmüyoruz. Belki bizim mermer fuarımız o kadar 145 milletten alıcıyla doluydu ki işte burada o mermer fuarında gördüğümüz kalabalık yok. Tabii bunu takdir edecek olan burada ticaret yapmaya gelmiş olan katılımcı firmalarımız. Ama operasyon ve organizasyon olarak düzenli, tertipli görünüyor. Ziyaretçi sayısıyla ilgili tabii Sorgun Fuar İdaresi açıklama yapacaktır.
O görüntüleri. Peki bizim A protokolümüzden kimler var? Ege İhracatçı Birlikleri'nden, İstanbul İhracatçı Birlikleri'nden, yönetim kurulundan sizlere eşlik eden ve sizlerle birlikte çalışma yapan kimler var Canan Hanım? O konuda da biraz bilgi alabilir miyiz?
Evet, Ege Birlik'ten Birlik Başkanımız Mevlüt Kaya Başkanımız burada. İMİP'ten de Başkan Yardımcımız Hasan Bey burada. Onun dışında firma yetkililerimiz burada. Sekreteryadan arkadaşlarımız var. Şu anda zaten karşımdalar Mevlüt Başkan'la Hasan Başkan.
Biz de onların standından bu yayını yapıyoruz.
Çok selam söylersiniz onlara da, başarılar diliyoruz. Peki doğru bir fuar mı doğal taş sektörü için orası?
Doğal taş sektörü için Amerika doğru pazar. Ebatlı işlenmiş ürün için. Ve burada bir fuar varsa burası bir pazar yeri aslında. Doğru pazar burasıysa, böyle bir pazar yeri kuruluyorsa burada kesinlikle mevcudiyet göstermek lazım. Amerika dünyanın en büyük işlenmiş taş alıcısı. Çok ciddi fırsatlar var burada ama mimarlara ve iç mimarlara daha fazla yüklenmek lazım diye ben düşünüyorum.
Peki İZFAŞ'a ilgi var mı? Size ziyaret edip de işte İzmir'deki mermer fuarımıza biz de katılmak istiyoruz, biz de bağlantı kurmak istiyoruz şeklinde bir yaklaşımla karşı karşıya kaldınız mı?
Kesinlikle kaldık. Çok önemli bir gelişmeyi söyleyeyim mesela Brezilya. Biliyorsunuz Victoria Fuarı bitti ve Brezilya'da ciddi bir taş üreticisi.
Evet.
Onlar Brezilya nereden nereye diyeceksiniz? Yani Güney Amerika'da devasa bir ülke ama onlar kendi doğal taşlarının dünya piyasasına açılması için mesela Marble İzmir'i bir kapı olarak görüyorlar ve bize yaklaşıyorlar. Brezilya ile bugün bir önemli bir görüşmemiz var. Onun dışında Yunanistan, İspanya, İtalya. Ne kadar çok uluslararası katılım olursa bizim fuarımıza o kadar ziyaretçimizin, satın almacımızın da niteliği artacak. Bunlarla ilgili burada görüşmelerimiz olacak.
Bilhassa bu Orta Doğu'ya kaymak ve Orta Doğu'yu bir pazar olarak görmek isteyen ülkeler muhtemelen Türk firmalarıyla ve sizlerle görüşmeler yapmıştır. Bu konuda ortaklıklara, alışverişlere şahit olduğunuz oldu mu Canan Hanım?
İşte bu saydığım ülkelerden katılımcılar fuarımız için istekli. Tabii onların yer talepleri büyük yerler oluyor.
Yok, Türkiye için demedim. Türkiye için demedim. Türkiye üzerinden Orta Doğu'ya kaymak isteyen ülkeler. Hani bir köprü vazifesi görebiliyoruz mu?
Doğru.
Avrupa ile Orta Doğu arasında.
Dediğiniz doğru. Evet, fuarımız görüyor bu vazifeyi.
Peki ben sizi bu yoğunlukta tutmayayım. Son olarak bir toparlamak gerekirse 34 İMİP, 4 Ege İhracatçı Birliklerinden 7 bireysel katılımcı ve İZFAŞ Fuarı şu anda orada Las Vegas'ta bizleri temsil etmek istesiniz. Son olarak sözlerinizi toparlamak gerekirse Canan Hanım, ülkemize güzel haberlerle döneceğinizi ümit ediyorum ve sözü size bırakıyorum.
Ben de aynı ümitleri taşıyorum. İSPAŞ olarak heyecanlıyız. Güzel bir fuar geçirdik. Sayın Belediye Başkanımız Tunç Soyer'in, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer'in de bu fuarda, hem Ağustos fuarında hem bu fuarda sektörümüzün talepleri konusunda olumlu yaklaşımı ve aynı zamanda sektörümüzdeki birlik ve beraberlik duygusu bizi, sektörümüzü, ülkemizi ticari anlamda da güzel yerlere taşıdı. Bu birlik, beraberlik bozulmasın. Güzel gitsin. Biz İSPAŞ sektörü hizmet yeri. Daha da güzellerini yapacağız. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Size ve ekibinize.
Çok sağ olun. Bizler sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bizim bayrağımızı, Türk bayrağını işte 41 ülke, sayısız kıtalara götürüp de bizleri temsil edip de ülkemize katma değer ve döviz kazandırmak için bunca saat yolculuk edip ayağınızın tozu kurumadan bir sonrakine geçtiğinizden dolayı bizler ve ekibinize, şahsınıza ve ekibinize bizler de teşekkür ediyoruz ve iyi akşamlar diliyoruz.
Ben de iyi akşamlar diliyorum. Selamlar, sevgiler, saygılar.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi İSPAŞ Genel Müdürümüz Sayın Canan Karaosmanoğlu Alıcı ve ekibi şu anda Las Vegas'ta ülkemizde yapılmakta olan Marble Fuarı'nın bayrağını en yükseğe dikebilmek için 3 gün önce biten fuara rağmen şu anda yeni pazarlara yelken açmış durumdalar. Umarım emekleri ve çalışmaları bereketli olur. Çünkü gerçekten ülkemizin bu fuara, yani Marble'a ihtiyacı var. Fark ettiyseniz 365 gün boyunca çalışılan ve emek isteyen bir fuar. İnşallah bu fuardan önümüzdeki yılda 2023'te de bu pandeminin etkileri gittikçe azalmış, kapılar açılmış, ticaretimiz artmış bir şekilde tekrar sizlerle birlikte olabilmenin özlemi ve hasretiyle iyi akşamlar diliyorum.